Evet sayın seyirciler, bugün BÜMAK'la birlikte Ballıkayalar'dayız. <laughs> Dört kişilik bir ekip olarak sabah yedide kalkıp buraya geldik. Havanın yağmurlu olduğunu bile bile. Neyse ki çok fazla yağmur yağmadı ama şu an her şey güzel gidiyor. Mehmet döşeme yapacak şimdi birazdan. Kayaya vurdu böyle. Denedi bir şeyler.
Benim için güzel bir gün oluyor. Yağmur dışında.
İyi ve güzel kelimelerini kullanmadan anlatmak istesen.
Ee, harikulade bir gün. Ben kendimi daha büyük bir yağmura hazırlamıştım. O yüzden çok da kötü değil durumum. İyi. Güzel. Aynen.
Peki Recep, sen ne düşünüyorsun?
Benim için güzel antrenman oldu. İlk önce çadırı almamışız. Onun için arabaya gittim geldim. Sonra geldiğimde fark ettik ki boltu da arabada bırakmışız. Bir kere daha gidip geldik. Öyle ama şu an gördüğünüz gibi Mehmet e, işe başladı. İyi gidiyor bence. Erken kalktığımız için çok sorun yok.
Gece üçte çıksaydık ne yağmur olacaktı ne de bilmiyorum başka kötü bir şey yok ama gece
O gece üçte çıkmış
Gece üçte
üçte
olacaktık.
buraya mı?
çıkacaktık. Evet evet. <laughs>
Karanlıkta çıkabilir miydik sence?
Kafa lambamız varmış öyle dediler.
İki tane.
Bilmiyorum, başarabilirdik. Daha fantastik olurdu.
Ne selamlar?
Ama şu anki durağımız İzmit Ballıkayalar. Ön, şu manzarayı gösterebilir misin seyircilere? Gördüğünüz gibi şurada harika fabrika manzaramız var. Hemen altta güzel bir site kurmuşlar. Yan tarafta harika bir apartman, gökdelen karışımı yer var. E, gerçekten doğayla iç içesiniz. Ve şehirden de e, kopmuyor bağınız. Bu bence güzel bir şey. Bu nehrin başlangıç tarafında da bir sürü fabrika var. Büyük ihtimal çok temiz bir nehir değildir. Ama hani çok susarsanız falan içebilirsiniz. Karnınız ağrır en fazla. Memo, cebinde bolt falan var mıydı? Onun. Dikkat et onlar düşmesin. Tamam. Da onu nereye asacaksın ki?
Yani düşmez diyorsan. E, elle bolt çakmak gerçekten çok zor. Yani dakikalar sürüyor. Belki bazı insanlar için saatler bile sürebiliyor. Bakalım Memo kaç dakikada çakacak?
Şu an kaçıncı dakikasında?
Şu an bayağı oldu. <laughs> Ama tabii ara, arada çok fazla şey de oldu. Yani
Peki bolt çakmanın en zor noktası nedir?
bolt, bolt çakmanın en zor noktası diyebileceğim birkaç noktası var aslında.
İnceliklerini anlatır mısın bize biraz?
Tek bir noktası yok. İlk olarak güzel bir kayaya seçmek. Çünkü burada sizin ağırlığınızı taşıyacak olan ya da yükü taşıyacak olan boltun kendisi değil, kaya. Yani kaya ne kadar sağlam olursa çaktığınız bolt da o kadar fazla tutuşa sahip olacaktır. Ondan sonraki şey kayayı iyi düzlemek. Kaya sağlam olacak. Kayayı iyi düzlemeniz gerekecek. Ve daha sonra da tabii bunu elle çaktığımız için en zor kısımlardan birisi ilk deliği açmak. Çünkü ilk deliği açarken tam doksan dereceyle çakamazsınız. Mesela şu an biraz yamuk çakıyor gibi.
seksen dokuz buçuk gibi sanki birazcık.
Her, her açıdan kayanın yüzeyine doksan derece olması lazım. Mesela şöyle bir yerdeyken de böyle doksan derece olacak.
Onu nasıl başarabilirsin?
Böyleyken de hani basit geometri. Ortaokulda iz-, işliyorlar bunları. Neyse.
Peki sence mağaralara açı ölçerle mi girmeliyiz?
Bence çok önemli bir şey. Zaten geçen Y K'da da konuştuk. Bence her üye kendine bir tane açı ölçer almalı. Bir de ne demiştik? Bir tane daha bir şey vardı almamız gereken.
Hatırlamıyorum.
Açı ölçerin yanında bir şey daha vardı. Ben de hatırlayamadım şimdi. Ama açı ölçer gerçekten önemli. Dik vur. Sağlam vur. Zaten böyle bir beş altı santim ilerlediğinde
Yani ne kadar ilerlemiş?
kayada birazcık daha şey kolay olacak. Şu an daha çok başlarda. beş altı santimden sonra çünkü delik açıldığı için hani etrafa sağa sola böyle çok oynamıyor bolt.
Çok oynamıyor.
Direkt düz gidebiliyor.
Giriyor.
Aynen. Onun haricinde patlatırken de tabii arka tarafı çok iyi düzlemek gerekiyor. Çünkü çok iyi düzlenmezse o koniyi takıyorsunuz arkasına. O tam böyle kayayla bütünleşmeli ki tam olarak oraya oturabilsin. O, onun tüm gücünü alıp böyle boltu açsın. Bunlar, eğer bunları yaparsanız sizin de gül gibi bir boltunuz olabilir.
Değerli bilgiler için çok teşekkür ederiz Recep Bey.
Ne demek, ne demek. Rica ederim.